Öz kütlesi küçük olan bir sıvıyla öz kütlesi büyük olan bir sıvı aynı sıcaklıkta karıştırıldığında karışımın öz kütlesi artar.
Şekildeki kapta öz kütlesi D bir eşittir iki gram bölü santimetre küp olan sıvıya, öz kütlesi D iki eşittir dört gram bölü santimetre küp olan sıvı sabit debili olmak şartıyla akıtıldığında homojen karışımın öz kütlesi şekildeki gibi artar. Karışımın öz kütlesi zamanla D iki eşittir dört gram bölü santimetre küpe yaklaşır ama eşit olamaz.
Öz kütlesi büyük olan bir sıvıyla öz kütlesi küçük olan bir sıvı aynı sıcaklıkta karıştırıldığında karışımın öz kütlesi azalır.
Şekildeki kapta öz kütlesi D bir eşittir dört gram bölü santimetre küp olan sıvıya, öz kütlesi D iki eşittir iki gram bölü santimetre küp olan sıvı sabit debili olmak şartıyla akıtıldığında homojen karışımın öz kütlesi şekildeki gibi azalır. Karışımın öz kütlesi zamanla D iki eşittir iki gram bölü santimetre küpe yaklaşır ama eşit olamaz.
Karışıma katılan sıvıların karışma oranları değişmediği sürece karışımın öz kütlesi değişmez.
Şekildeki K ve L musluklarından aynı anda sabit debili ve aynı sıcaklıkta öz kütleleri D bir eşittir dört gram bölü santimetre küp ve D iki eşittir iki gram bölü santimetre küp olan sıvılar aksın. Bu durumda karışımın öz kütlesi sabit olup değişmez.
Eğer K ve L musluklarından herhangi birinin debisi değiştirildiğinde veya kapatıldığında karışımın öz kütlesi değişir. Örneğin K musluğu kapatıldığında öz kütlesi üç gram bölü santimetre küp olan karışımın öz kütlesi artmaya başlar. Çünkü L musluğundan akan sıvının öz kütlesi dört gram bölü santimetre küptür. Karışımın öz kütlesi hiçbir zaman dört gram bölü santimetre küp olamaz. Bu değere çok yaklaşabilir. Karışımın öz kütlesi her zaman iki gram bölü santimetre küpten büyük, dört gram bölü santimetre küpten küçük olmak zorundadır. Hangi sıvıdan daha fazla varsa karışımın öz kütlesi o sıvının öz kütlesine yakındır.